Herkese selam. Bugün sizlerle bu güzel kiraz, arı ve papatya olan bu kolyeyi çalışacağız. Ellerimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Boya işi yapıyorum. Obje boyuyorum. Onlara vernik atarken ellerime yapışıyor ve birkaç gün kalıcı olabiliyor. Şimdiden özür diliyorum. Evet, kolyemize geçelim. Bu şekilde arı, papatya, kiraz, çıtır bir kolye. Öncelikle malzemelerimi göstereyim. Sarı, kırmızı, beyaz, yeşil ve siyah renkte 011 numara cam kum boncuklarım var. Siz de malzemelerinizi hazırlayın. Başlayalım. Nailbond böyle pardon beyaz almışım. Siyah renkte kullanalım. Ama beyaz da olur. Tamam, beyazla devam edelim. Beyaz 2000 numara kodu. Beyaz kullandığımız zaman arkadaşlar şu papatyadaki siyah ipler gözükmeyecek. Mesela burada siyah kullanmışım. Şimdi papatyayı beyaz olarak yapmak daha mantıklı. Bilmeden doğru ip almışım. Şimdi ilk olarak kolye yapmayacağım ben. Bilekliğini göstereceğim sizlere. Siz de istediğinizi yapın. Kolye yapmak istiyorsanız 1,5 metre ip takın. Bileklik yapmak istiyorsanız da 1 metreye yakın iğnemize ipimizi takalım. Evet. Makas yardımıyla keselim. Ben bileklik yapacağım. 1 metre uzunluğunda ip takıyorum. Bu arada yeni YouTube kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Evet, ilk olarak ekrana bir şey koymayacağım. Odaklanma sorunu yaşamamak için puslandırıyor ekranı. İlk olarak 6 tane siyah boncuk alalım ve başlayalım. Bununla halkasını yapacağız. Hepsini ilerletiyorum. Alttan yukarı hepsinden çıkalım. Ve 2 kere sıkı düğüm atalım. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Takip ederseniz, yorum yaparsanız benim için çok kıymetli. Tekrar eski takipçilerimi bekliyorum buraya. Birlikte hızla büyüyelim inşallah. Bu şekilde 4 boncuktan da ilerliyorum. Bu benim için yeterlidir. İpi sonradan kesip yakacağız. Aralarda 10 tane siyah boncuk kullanıyorum.
10 tane siyah boncuk. Siz bu mesafeyi uzatabilir ya da daha kısa da yapabilirsiniz. İlerletelim bunu. İlk olarak evet, bir yeşil, iki kırmızı boncuk alalım. Kiraz yapımıyla başlayalım. Bu kiraz yapımı için arkadaşlar ekstradan video çekmeme gerek yok. Kiraz bu şekilde yapılır. Alttaki yeşil boncuğumdan alttan yukarıya doğru ilerleyelim. Bu şekilde kirazımız hazır. Şimdi arı modeline geçeceğiz. Tekrar aralarda 10 tane siyah boncuk alalım. Evet, 10 tane siyah boncuk. İlerletelim. Arı için bir sarı, bir siyah, bir sarı, iki beyaz boncuğumuzu alalım. Bu şekilde. Bir sarı, bir siyah, bir sarı, iki beyaz. Bunu da ilerletelim. Bu da çok basit arkadaşlar. Sarı, siyah ve sarıdan alttan yukarıya 3 boncuğumdan ilerliyorum. Bakın arımız da hazır. Şimdi papatyaya geçiyoruz. Tekrar 10 tane siyah boncuk ilerletelim. Papatya için 4 tane beyaz ve bir tane sarı boncuk alalım. İlerleyelim. Bu defa beyaz boncuğumdan, en alttaki beyaz boncuğumdan yukarıdan aşağıya doğru ineceğiz. Bu şekilde. Şimdi 3 tane de beyaz boncuk alalım. Buradaki beyaz boncuğumdan ilerliyorum. Evet, bakın modelim çıktı. Şimdi tekrar kirazdan başlayalım. 2, 3, 10 tane siyah boncuk alalım. Kiraz için bir yeşil, 2 kırmızı. İlerletelim. Alttan yukarı kırmızıdan, pardon yeşilden ilerleyelim. İplerin aralarında, boncukların aralarında ip boş kalmasın. Parmağınızla hafif ittirin. 10 tane siyah, Şimdi arada sıra bir sarı, bir siyah, bir sarı, 2 beyaz. Bunu da ilerletelim. Sarı, siyah ve sarıdan ilerleyelim. Tekrar 10 tane siyah. Şimdi papatyada sıra 4 tane beyaz, bir sarı. İlerletelim. Bu defa beyazdan yukarıdan aşağıya ineceğiz. 3 tane beyaz boncuğumu alıyorum. Bu şekilde. 10 tane siyah. Şimdi kiraz yapacağım. Bir yeşil, 2 kırmızı. Yeşilden alttan yukarıya ilerliyorum. Arada sıra 10 tane siyah, bir sarı, bir siyah, bir sarı, 2 beyaz. İlerletelim bunu da. Sarı, siyah, sarıdan alttan yukarıya çıkıyorum. Evet, bu bileklik uzunluğu benim için yeterli. Şimdi kapamayı yapacağım. 16 tane siyah boncuk alacağım. Siz kolye yapacaksanız daha uzunluğu yapın. Şimdi kapamayı göstereceğim. 16 tane, yani 10 tane ara için kullanacağım. 6 tane de halka için. İlerletiyorum. 2, 4, 6.dan alttan yukarıya bu şekilde alttan yukarıya ilerliyorum ve burada bir halkam olacak. Bakın, bu halkanın etrafında hiç boncuk almadan bir tur dönelim. Yaptığımız işleri sağlam yapalım arkadaşlar. Düğüm atmayı mutlaka unutmayın. Düğüm atmadığınız zaman sökülme, açılma yapabiliyor. Bunu kimse istemez. Düğüm gözüksün, hiç sıkıntı değil. Açılmasındansa düğüm gözüksün. İlerlemeyecek. Ben buraya düğümümü atacağım.
Mutlaka düğüm atın. Sonra ipimi buradaki siyahlardan biraz ilerleteceğim ve keseceğim. Çekin, düğüm boncukların arasına girsin. Girmese de dediğim gibi hiç önemli değil. Mutlaka düğüm atın. Şimdi buraları kesip yakalım. İplerimizi de mutlaka yakalım. Evet, pensemi bulup geliyorum arkadaşlar. Evet, bir tarafına papağan klipsi ve halkamızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Bir tarafına ise halka ve uzatma zinciri ilave yapalım. Böylelikle bilekliğimiz hazır. Siz de kolye, halhal, gözlük ipi istediğinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar, destekleriniz benim için çok kıymetli. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum, beğeni yaparsanız veya bir arkadaşınıza paylaşırsanız inanın çok mutlu olurum. Bu benim için moral olur ve sizlere daha iyi içerik üretmeye çalışırım. Bu şekilde kolyesini yaptım. Bu da bilekliği. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videomda da size bu küpe nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videom bu olacak arkadaşlar. Hoşça kalın.